Amasya Merkez Vaizi Mahmut Yücel görevinden istifa ederek Saadet Partisi'nden milletvekili aday adayı olduğunu yapmış olduğu basın açıklamasıyla duyurdu. Yücel yapmış olduğu açıklamada, değerli Amasyalılar, hepinizin bildiği gibi Amasya ilinin Taşova ilçesi Uluköy kasabasında bin dokuz yüz altmış bir yılında dünyaya geldim dedi ve Amasya'ya hizmet için Saadet Partisi'nden on iki Haziran genel seçimleri için milletvekili aday adayı olduğumu açıklıyorum dedi.
on sıfır üç iki bin on bir tarihi itibariyle ayrıldım. Değerli Amasyalılar, hepinizin bildiği gibi Amasya ilimizin Taşova ilçesi Uluköy kasabasında on dört on iki bin dokuz yüz altmış bir yılında dünyaya geldim. İlk ve orta tahsilimi bu köyde yaptıktan sonra Amasya İmam Hatip Lisesi ve Kayseri Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. otuz beş yıldır Amasya'mızda Merkez Şehirüstü Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Dolayısıyla Amasya'mızın on yıl e, Fethiye Camisi din görevlisi olarak hizmetini yaptım. on yıldır da Merkez Sultan Bayezid Camisi'nden vatandaşlarımıza kamu hizmetini yapmak şerefini Cenab-ı Hak bana bahşetti. Bugün ise kararımı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Amasya'mızı sahipsiz bırakmamak adına istifa etmiş bulunuyorum. Neden milli görüş? Çünkü milli görüş bu milletin kendisidir, bu milletin tarihidir, bu milletin kültürü, inancı, ruh köküdür. Bu inanç ile milli görüş saflarına katıldım ve burada bütün Türkiye'mizin ve Amasya'mızın problemlerinin çözüleceğine inandığım için karar verdim. Milli görüşçüler olarak yakın bir tarihte yirmi yedi sıfır iki iki bin on bir tarihinde dünyaya lider olarak tanınan ve Türkiye'mizi en güzel şekilde hizmetler sunan değerli elli dördüncü Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaş-, Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bize vasiyetleri ve tavsiyeleri üzerine milletimizin kaderini gerçekten şunu açıklıkla ifade ediyoruz ki kırk yıldır her cümlesi Türkiye'mizde gerçekleşmiş, hep haklı çıkmış. Biz on iki Haziran seçimlerinde aday olurken bu sözümüzün inşallah haklı çıkmayalım, ancak haklı çıkacağımızı gördüğümüz için görevimizden istifa ettik, aday olduk. Çünkü Türkiye'mizde büyük planlar tezgahlayan dış güçlerin Kendi emel ve arzularına hizmet edebilmek için Türkiye'yi bölmek, parçalamak, Sevr Anlaşması'nı yine Türkiye'nin önüne koyacağı korkusu ve endişesiyle etrafımızda ve coğrafyamızda meydana gelen bir takım kirli oyunları gördüğümüz için milli görüşte bunu kırk yıldır parmak basmıştır ve Türkiye'nin bütün çözümlerine en güzel projelerle ortaya çıkmış. Yine bugün de Erbakan hocamızın bizlere bırakmış olduğu tarihi bir miras vardır. on iki Haziran seçimlerinde niye aday olduk? Birincisi, Milli Görüş Hareketi'ni başlatan değerli büyüğümüz Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a vefa borcumuz vardır. O hayatının son anına kadar vatanına kendisini adamış bir mücahit olarak dünyanın dört bir tarafından altmış ülkeden onun hakkında bütün dost düşman herkes iyiliğinde şehadet ettiğini Türkiye vatandaşları olarak herkes itiraf etti. Biz diyoruz ki biz memleketimizi seviyoruz ve onun için bölgemizdeki oynanan kirli oyunları ancak ve ancak milli görüş durdurabilir. Bu tarihte böyle olmuştur. Çünkü milli görüş her çıkmasında efsaneleşmiştir. Değerli Amasyalılar, biz vicdanımızın sesini dinleyerek fedakarlık yapıp milletimize hizmet etmek üzere aday olduk ve kardeşlerimizin desteğini isteyerek inşallah burada Amasya'mızı en güzel şekilde yaşanılabilir bir Amasya, büyük projelerimiz, mega projelerimiz var. Bunu daha ileriki safhalarda inşallah seçim beyannamemizde de arz edeceğimiz gibi otuz beş yıllık geçmişimize baktığımız zaman hiçbir çıkar hesabı yapmadan sadece ve sadece toprağın altını düşünerek hesaplarımızı oraya göre yaptık ve buna göre yapmaya devam edeceğiz. Biz bir takım insanların rant peşinde koştuğu bir zamanda sadece ve sadece vatanını ve milletini seven kişiler olarak fedakarlık yapmanın zamanı olduğuna inandık ve bugün milli görüş saflarında siyaset yapmak üzere bu milli görüş ordusuna katıldık. Yüce Rabbimiz bu konuda Amasya'mıza yapacağımız hizmetlerimiz var. Türkiye'mize yapacağımız, beşeriyete yapacağımız, İslam alemine yapacağımız mega projelerimiz var.
Bunu dost düşman biliyor, ancak bizi çeşitli entrikalar ve dış güçlerin siyasetten uzaklaştırarak bugün sanki milli görüşçüymüş gibi bir takım mihrakların da desteğini alarak karşımıza milletimizi aldatmak için çıkanlarının oyununu bozmak üzere bugün aday olduk. Milletimize, Amasya'mıza hayırlı uğurlu olsun.